خبرون عن hal بهالتواجد Esasında sporun geneliyle alakalı olduğum için çok efsane ve ikonik isimler vardı. Ronaldo Nazario oradaydı, Mike Tyson oradaydı. İsrail Adesanya gibi yine UFC'nin önemli isimlerinden biri var. Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberleriyle karşınızdayız. Elçin Sango ve sevgilisi hakkında şok eden iddialar. Beni evimden aldırdılar. Sosyal medyada hesabından Sihirbaz Bayan adıyla Gezi videoları çeken Ceren Yılmaz, Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken hakkında şok eden iddialarda bulundu. Yılmaz ikili tarafından işinin engellediğini dile getirdi. 24 yaşında kendi başına bir şey yapmak istiyorum diyen Ceren Yılmaz, ikili tarafından işlerinin engellediğini söyledi. Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özlüke'nin kendisine dava açtığını söyleyen Yılmaz, şu ifadeleri kullandı. Görüntü davasıyla ilgili bana bir kağıt geldi. Türkiye'ye çağrılıyorum ifade verebilmem için. Benim bu insanların isimlerini vermemem için tehdit ediyorlar. İşlerime taş koyuyorlar.